Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sorgu paneli nasıl alınır bunu göstereceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bu bizim panelimiz. Şimdi arkadaşlar bu panele girmek için bir tane şifre ister. Bu şifreyi gelip Discord'dan bizden satın alacaksınız. Ben şimdi kendi şifremle gireyim bir göstereyim size paneli. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar panelimiz böyle. Bakın şöyle sorgular var. Ben şimdi deneme amaçlı sorgu atmayacağım. Çünkü YouTube ban atıyor arkadaşlar. O yüzden deneme amaçlı sorgu atamam. Ama Discord'umuza gelirseniz oradan deneme amaçlı sorgularınızı da atarız. Şimdi nasıl satın alacaksınız gelin size onu göstereyim. Bir dakika. Bir dakika. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi siz Discord'umuza geldiğinizde böyle bir tane menü atar sizi. Bu menüden arkadaşlar gördüğünüz gibi duyurular, gelen giden satın al bölümleri olur. Satın ala geleceksiniz arkadaşlar. Create a ticket'e basacaksınız. Şu gördüğünüz gibi arkadaşlar şuraya ticket ve sayılı bir tane kanal geldi. Size 305, 306 falan fark etmiyor. Sayılı olur. Buraya tıklayın arkadaşlar. Burası arkadaşlar sizle benim özel olarak mesajlaşma yerim. Şimdi buradan bana panel almak istiyorum yazabilirsiniz. Bak panel almak istiyorum falan filan, tüm işlemlerinizi buradan gerçekleştireceksiniz. Mesela Instagram hesap çalma paneli almak istiyorsanız, sorgu paneli almak istiyorsanız işleminizi buradan gerçekleştireceksiniz. Ödemeyi buradan yapacaksınız. Fiyatlar çok çok ucuz arkadaşlar. Bu da bir de arkadaşlar şahsi hesabım bu, başkalarından alışveriş yapmayın. Yani satın almak isteyen arkadaşlar benden satın alacak arkadaşlar, güvenilir bir şekilde deneme amaçlı sorgu yaparım. Fiyatlar dediğim gibi bayağı ucuz arkadaşlar, yükselmeden alın derim. Bu videoda buraya kadar da görüşmek üzere, bay bay.